Yapay zeka uygulamalarını kurmak ve yönetmek karmaşık terminal komutları gerektiriyor olabilir. Ancak Pinokio A I Browser ile bu süreç artık çok daha basit. Bu videoda Pinokio'nun sunduğu kolaylıkları ve nasıl kullanılacağını adım adım öğreneceksiniz. Pinokio kullanıcıların karmaşık terminal komutları ve ortam kurulumu gereksinimini ortadan kaldırarak herhangi bir yapay zeka uygulamasını, modelini ve iş akışını kolayca kurmasına, çalıştırmasına ve otomatikleştirmesine olanak tanıyan açık kaynaklı bir A I tarayıcısıdır. Pinokio'nun özellikleri. Pinokio'nun sunduğu başlıca özellikler şunlardır. Tek tıklamayla yapay zeka uygulamalarını kurma ve çalıştırma, karmaşık terminal komutlarına gerek kalmadan kullanım, farklı yapay zeka modellerini destekleme, otomatikleştirilmiş iş akışları oluşturma, Pinokio ile uygulama kurulumu. Hmm. Pinokio ile bir yapay zeka uygulamasını kurmak için şu adımları izleyebilirsiniz. Pinokio'yu indirip kurun. Uygulama içindeki Keşfet bölümünden istediğiniz yapay zeka uygulamasını seçin. İndir kur butonuna tıklayarak kurulumu başlatın. Kurulum tamamlandığında uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Otomatikleştirilmiş iş akışları. Pinokio sadece uygulama kurmakla kalmaz, aynı zamanda otomatikleştirilmiş iş akışları oluşturmanıza da olanak tanır. Bu sayede belirli görevleri otomatik olarak gerçekleştirebilir ve zaman kazanabilirsiniz. Sonuç ve öneriler. Pinokio A I Browser, yapay zeka uygulamalarını kurma ve yönetme sürecini basitleştirerek herkesin bu teknolojiden faydalanmasını sağlıyor. Özellikle teknik bilgiye sahip olmayan kullanıcılar için büyük bir kolaylık sunuyor. Eğer siz de yapay zeka uygulamalarını kolayca kurmak ve yönetmek istiyorsanız Pinokio A I Browser'ı denemelisiniz. Deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın.